Esselamun Aleyküm sevgili arkadaşlar. Şefin Yemek Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle pamuk gibi bir pandispanya hazırlayacağız. İnşallah şöyle bir size göstereyim. iki adet pandispanya yapmıştım. Ben e, bir pasta hazırladım bunlarla. İleriki zamanlarda nasip olursa inşallah sizlerle de paylaşacağım. Küçük oğlumun doğum günü vardı. Onun için hazırlamıştım. Şöyle bir görüyorsunuz pamukluğunu ve e, yumuşaklığını. Ve hemen tarife geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle dört adet yumurtamın beyazını ve sarısını birbirinden ayırıyoruz. Sarıları karıştırma kabına alıyorum. Üzerine bir su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum ve mikser yardımıyla krema haline gelene kadar karıştırıyorum. Bu detay önemlidir. Lütfen atlamayalım. Ne kadar iyi karıştırırsak kekimiz veya pandispanyamız o şekilde kabaracaktır ve sünger gibi dediğimiz olay buradadır. Üzerine yarım çay bardağı ılık suyumu ilave ettim ve tekrar karıştıracağım. Evet, bu şekilde tekrar karıştıracağız. Ta ki gerçekten krema haline gelene kadar. Hepsini birbirine yedireceğiz. Daha sonra iki su bardağı unumuzu eleyerek üzerine ilave edelim. Burada unutmayın arkadaşlar, tam iki su bardağı değildi, bir su bardağı ve ikinci su bardağından bir parmak eksikti. Üzerine kabartma tozunu ve e, karbonatımızı da ilave ettik ve onları da eleyerek tekrardan karıştıracağız. Hafif şöyle bir elle, önce elle yaptım ki e, toz duman olmasın. Daha sonra mikser yardımıyla pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştıracağız. Unumun hepsini ellememiştim çünkü e, kontrollü ekleyeceğiz burada. Eğer kontrollü eklemezsek kıvamını sonradan e, sıvı eklemek zorunda kalırız. Bunu da istemeyiz. Üzerine yarım limonun rendesi ve bir yemek kaşığı limon suyu ilave ettim. Tekrar karıştırdım. Bu yüzden vanilya eklemedik arkadaşlar, unutmayın. Çünkü limon aroması ona yeterli geldi zaten.
Evet, istediğimiz kıvama geldi. Gördüğünüz gibi kekimiz pürüzsüz bir kıvam aldı. Gerçekten muhallebi gibi oldu, görüyorsunuz. Daha sonra bir fiske tuzu yumurtanın beyazları üzerine ekledik ve köpük köpük olana kadar tekrar mikserle karıştıracağız. Kabını ters çevirdiğinizde eğer dökülmüyorsa bu yeterli demektir. Dökülecek gibi olursa tekrar devam ediyoruz karıştırmaya, çünkü gerçekten dökülmemesi gerekiyor. Evet, görüyorsunuz bakın. Ve bir kaşık yardımıyla harcımızın üzerine ekliyoruz. Yumuşak hareketlerle dökmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada önemlidir bu detay. Ee, yoksa köpüğü söndür, söndürürüz ve bu kadar çabamız boşa gidecektir. Tek yöne doğru yavaş yavaş hazırlayacağız. Bu şekilde karıştırıyoruz gördüğünüz gibi köpükleri söndürmemek için. Evet, hepsini karıştırdık ve kalıbımızı altına ve kenarlarına yağlı kağıt serdik. Daha rahat çıkartabilmek için harcımızı hemen eşit şekilde kalıbımıza döktük. Bir iki sefer tezgaha vurun. İçinde kabarcıklar kalmasın. iki yüz dereceye ayarladığım fırına verdim. Yanına küçük bir kapta su koydum. Bu da onun daha yumuşak olmasını sağlayacaktır. Üzeri kızarana kadar arkadaşlar içine ben bıçağı batırdığımda temiz bir şekilde çıktı. Eğer ki içinde hamur kalsaydı o hamurlu bir şekilde çıkacaktı. Daha sonra çıkarttım ve soğumaya bıraktım. Evet, gördüğünüz gibi kalıplardan çıkartıyorum. Ve bu şekilde pamuk gibi oldu. Tam istediğim kıvamda ve lezzeti de gerçekten yerindeydi. Yani ben burada eksiği olsa kesinlikle sizinle paylaşırdım. Tam kıvamındaydı. Bu şekilde hazırladım. Denemelisiniz bence. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Tekrar yeni bir tarifte görüşünceye dek inşallah Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.